Arkadaşlar bugün Abdullah'la birlikte Keloğlan komik montaj ama özellikle küfürsüz izliyoruz.
Arkadaşlar ben.
Şimdi sizleri de konuk edelim diye düşündük. Ama kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Bak arkadaşlar burada ne diyor?
Bedavaysa neden almadın?
Sürpriz yapmayı sever misin? Mesela eşinin doğum günü diyelim ki.
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.
<laughs> Güzel bir espri.
Canım senin makyaj yapmana gerek yok ki. <laughs> Senin direkt estetiğe ihtiyacın var.
<laughs>
Karıya gidiyoruz, geliyor musun?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yaptım?
Orada eşek ne içiyor?
Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu
Sodadır.
Eşek soda mı içer?
Sonunu kiminle geçirmek istersiniz? A. Eşiniz. B. B. B.
<laughs>
Vatandaş salak seviyor, ben ne yapayım? Ama sizi sahneye çıkaramayız. Çek çek.
Arkadaşlar burada Keloğlan sineğe e, salak demeye çalışıyor.
Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı?
Bu, bunu pek anlamadım.
E orası benim evim.
Şunu tam duyamadım.
Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı?
Bak şurası da eski sevgilimin evi.
E orası benim evim.
Arkadaşlar burası Alperen diye bir YouTuber'dan çalınmış. Ben hatırlıyorum.
Bizim başımız kel mi?
Merhaba, bugün ay tutulması var, haberiniz var mı?
Yok.
İzlemeyecek misin? Sekiz buçukta başlıyor.
Hangi kanal veriyor?
<laughs> Arkadaşlar buralara İngilizce biz de tam okuyamıyoruz.
Burası çok güzel. İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
İyi mi?
Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diyor okulda diyor sınıfta diyor üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısın diyor. Kırkıncıyım diyor. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
<laughs>
Ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktım. <laughs>
Kırmızı alan. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Biraz kısa oldu ama hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.